Merhabalar, Deutsch Cafe hoş geldiniz. Bugün yine bir PDF'ten kein mi nicht mi sorusunu soracağız. Negasyon yapacağız yani. Yani olumsuz yapacağız cümleleri. Burada 4 tane Aufgabe var. Aşağıya bu PDF'in linkini bıraktım. Size de buradan ödevler vereceğim. 4 tane Aufgabe'den son ikisini siz yapacaksınız. İlk ikisinde de birkaç tane size ödev vereceğim. İsterseniz başlayalım hemen. Evet, diyor ki ilk alıştırmamızda Fülle die richtige Verneinung, fülle die richtige Verneinung in die Lücken einfüllen. Doldurun. Die richtige Verneinung, doğru olumsuz yapmayı in die Lücken, yani boşluklara doldurun diyor. Ich bin heute zur Schule gegangen. Bakın bir fiilin olumsuzluğunu yapıyoruz burada. Nicht. Okay. Ich bin heute nicht zur Schule gegangen. Yani okula gitmedim. Burada da diyecek ki ich auch nicht. Ben de gitmedim. Ich auch nicht. Er hat, bakın burada arabayı olumsuz yapacağız. Çünkü arabasının olmadığını vurguluyoruz. Er hat kein Auto. Velev ki bu Auto değil de Tisch olsaydı ne olacaktı? Çünkü Auto das ama Tisch der. Burası keinen Tisch olacaktı. Çünkü haben işlemini Tisch üzerinde uyguluyor. Burada Auto'da, Tisch de akuzatif pozisyonunda. Das akuzatifde değişmediği için kein olarak kaldı. Tisch değiştiği için einen oldu. Yani keinen oldu. Meiner Freunden, bakın meiner Freunden, yani bu die Freunden ama meiner olmuş. Nerede oluyordu bu? Genitivde veya dativde oluyordu. Geht es gut? Wie geht es dir diye soruyoruz ya mesela. Wie geht es dir? Buradaki dir ne? Dativ. Demek ki bu da dativ. Okey? Diyor ki benim kız arkadaşıma iyi gitmiyor. Es geht mir nicht gut gibi. Es geht meiner Freundin nicht gut. Okay? Mesela bu Freund olsaydı ne olacaktı? Es geht meinem Freunden nicht gut olacaktı. Çünkü der dativde dem olduğu için. Die ise der oluyor. Meiner oldu. Mein Hund ist zu finden. Şimdi buraya nicht diyebiliriz. Mein Hund ist nicht zu finden. Bulunamıyor ya da hiçbir yerde bulunamıyor derken ne diyeceğiz? Nirgends. Okay, nirgends zu finden. Hiçbir yerde bulunmaya yok diyor yani. Bulunamıyor. Ich fahre allein mit dem Auto. Bakın mit dem Auto arabayla demek. Mit dativ yaptığı için Auto das olduğu için das dativde dem olduğu için dem Auto oldu. Mit dem Auto. Allein yalnız. Ich fahre nicht alleine mit dem Auto. Arabayla sürmem veya ich fahre nie diyebilirsiniz buraya. Nie yani hiçbir şekilde sürmem. Nie diyor. Bunu dikkat edin. Nie hiç kullanmıyoruz. Genelde hep nicht kullanıyoruz ama bazen de böyle hiç derken nie kullanmamız lazım.
Sechs. Bla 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 kümmert sich um den kranken Elefanten. Bakın hiç kimse, yani olumsuz yapacağız ya burayı. Um, sich, kümmern, um şeklinde kuruluyor. Sich kümmern um. Sich kümmern um. Ich kümmere mich. Sich çünkü ich de mich oluyor. Ich kümmere mich um die Kinder ve akuzatif yapıyor. Die Kinder, die Kinder olarak kaldı mesela örnekte. Burada da kimse, hiç kimse ilgileniyor. Yani kimse ilgilenmiyor diyecek. Kümmert sich um den kranken Elefanten. Bakın Elefanten çoğul olduğu için burada ne oldu? Den oldu. Çoğulda den oluyordu ya akuzatifde. Dolayısıyla ne oluyor? Kimse ilgilenmedi diyeceğiz. Ne diyecek buraya? Keiner, kimse ya da niemand. Niemand. Hiç kimse veya keiner şeklinde söyleyebiliyoruz hiç kimseyi. Hiç kimse ilgilendi yani kimse ilgilenmedi demek. Magst du noch ein Stück Pizza? Bir Stück yani bir dilim pizza daha ister misin? Nein, danke. Hayır, istemem. Meine Mutter hat diye devam edecek ve 8, 9 ve şurada aşağıda 10 sizin ödeviniz. Mümkünse bunları Lösunglara yani çözümlere bakmadan yapın. Diğer 3. ve 4. alıştırmayı çözümlere bakarak yapabilirsiniz. Şimdi ikinci alıştırmadan size yine bir ödev vereceğim. Onu da çözümlere bakmadan yapın. Evet. Şimdi ikinci alıştırmadayız. Diyor ki setze die Verneinung yani nicht oder kein ya da işte olumsuz yapma durumunu an die richtige Stelle im Satz. Yani düz, uygun yere koyun diyor. Bakın iki boşluk vermiş. Buraya mı buraya mı? Yo buraya mı buraya mı? Buraya mı buraya mı koyacağız diye soruyor. Şimdi bakalım nereye koyacağız. Ich mag keine yapın diyor. Çünkü Kinder olumsuz yapacağız ya. Çocuk sevmem diye. Ich mag Kinder keine olmaz. Ich mag keine Kinder olacak. Önüne gelecek. Es gibt arasında bir şey gelmez. Es gibt ein gutes Restaurant. Burada iyi bir restoran var diyor. Nirgends. Yani hiçbir yerde yok şeklinde yapacağız ama cümle yine olumsuz olmuyor. Aslında kelime cümleyi olumsuz yapıyor. Bizde biraz farklı. Biz ne diyoruz? Hiçbir yerde güzel bir restoran yok diyoruz. Hem yok hem hiçbir yerde kullanıyoruz. Bunlar öyle yapmıyor. Diyor ki Es gibt nirgends, hiçbir yerde restoran, güzel bir restoran var diyor. İyi bir restoran. Ve olumsuz oluyor cümle. Es gibt nirgends ein gutes Restaurant. Okay. Das wirst du mir nicht glauben. Bunu artık kafanızda olsun. Das wirst du mir nicht glauben. Bunları böyle buraya mı geliyor, buraya mı geliyor diye ezberlemenize gerek yok. Bol okudukça bu zaten doğru yere gidecektir. Tut mir leid. Ich weiß leider auch nicht kullanacağız. Ich weiß leider auch nicht, wo dein Handy ist. Okay? Burada dikkatini çekmek istediğim bir şey var. Şurada bir virgül olacak. Şurada. Wo dein Handy ist. Telefonun nerede olduğunu bilmiyorum diyor ya. Hani o soru sormuyor. Telefonun nerede diye sormuyor. Dolayısıyla bu virgülden sonraki wo soru sormuyor. Telefonun nerede olduğunu biliyorumdaki nerede gibi kullanılıyor. Dolayısıyla burada sein'i yani fiili sona attı. Ist. Wo dein Handy ist. Evet, şimdi ödeviniz 3. Aufgabe, 4. Aufgabe ve bunun 5.si.
Bu ikinci Aufgabe'nin 5. sorusunu bakmadan yapmaya çalışın. Birinci Aufgabe'nin de son 3 sorusunu yine bakmadan yapmaya çalışın ama 3. Aufgabe ve 4. Aufgabe'ye bakarak yapabilirsiniz. Hafif yardım alarak, hatta okuyun yani, bakın. Öyle daha iyi olur. Aklınızda kalsın. Bol bol okuma yapacağız. Bol bol okuma yaptıkça bunlar yerine oturacak. Yoksa öyle ezberleyerek olmaz. Kesinlikle ezberlemeyin. Okuyun, öğrenin, geçin. Okuyun, anlayın, geçin. Anlamadığınızda aşağı yorumlar kısmına yazın. Birlikte cevaplayalım. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.